Annemin rahmetli dayısının başına gelmiş bir olay vardı. Her anlattığında da tüyleri diken diken olurdu. Ben de onun hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Urla'da yaşayanlar Kamanlı Camisi'ni bilir. Minaresi yıkık, tepesinde selvi bitmiş bir camiydi. Restore edildi, düzeltildi şimdi. Bizim büyük dayıların tarlası da o caminin karşısındaydı hemen. Her yaz anneannemler bize geldiğinde oraya giderdik. Tarladan domates salatalık toplar, yerdik. Dayım her sabah alacakaranlıkta koyunları otlatmaya götürürmüş. Yine böyle bir sabahmış. Kamanlı Camisi'nin oraya koyunları götürmüş. Ama caminin içinden tef, dümbelek sesleri geldiğini fark etmiş. Sabahın köründe ne olduğuna anlam verememiş. Merak etmiş, tarihi caminin yıkık köşesinden içeri bakmış. İçeride cüceler, kimi ut çalıyor, kimi darbuka. Dayım hala anlamamış, panayırla falan geldiler sanmış ama neden tarihi caminin içindeler? Anlam verememiş. Belki 20 tane cüce varmış orada. İlişmemiş. Koyunlarını otlatmaya devam etmiş ama içi de huzursuz olmuş. Bir anda adını çağıran kadın sesi duymuş. Bir bakmış ki caminin tepesindeki pencere içinde oturan bir gelin. Gel düğünüme katıl demiş dayıma. Dayımın jeton o zaman düşmüş. Hayvanları aşağıda bırakıp topuk koşmuş, kapıyı kapatmış. Gün ağarınca komşulardan biri sürüyü başıboş bulmuş caminin orada. Tuhaf durum olduğunu sezip sürüyü toplayıp dayıya getirmiş. Daha sonra aynı gelini birkaç kez o Bağkulesi'nin bahçesindeki kuyunun başında görmüş. Tek bir şey söylemiş hep. Düğünüme gel Ahmet. Ne zaman o kuyunun oradan adım öteye geçmeye kalksak, gitmeyin oraya der dururdu. Caminin oraya hiç yollamazdı. Tekinsiz orası derdi. Ayrıca nedense o gelinin kuyuyu geçemediğini de söylerdi. Ölene kadar anlattı durdu bu hikayeyi. Hala bizim ailedeki en efsaneleşmiş cin, peri hikayesinden biridir.